Lan! Ekran karardı. Nereye geldim lan? Arkadaşlar o dondurmacı bir katil. Ve ben buradan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte geçenlerde bir korkunç dondurmacı Ice Scream diye bir video atmıştım Minecraft'ta. Bugün sizlerle birlikte onun ikinci videosunu çekeceğim dostlarım. Bir önceki videoyu çok beğenmişsiniz ve ikinci bölümünün gelmesini istemişsiniz. Bugün o dünyada ikinci bölümü çekeceğim. Başıma neler gelecek, neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Korkunç dondurmacı hakkında pek bir bilgim yok dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer üçüncü videosunu da isterseniz yorumlar kısmına yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Üçüncü videosunu biraz çekecekten emin değilim, o yüzden yorumlar kısmına yazın isteyen varsa. Her neyse, eğer dünkü videomda izlemeseniz şuradaki i butonuna tıklayarak dünkü videomu izleyebilirsiniz dostlarım. Ben Minecraft açarken aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka şu anda kanalıma abone olup ardından bildirimleri açarlarsa çok sevinirim. Ve Minecraft'a girdim. Biraz sonra o dünyamıza tekrar giriş yapacağım. Ben dünyaya giriş yaparken destek olmak için hala videoyu beğenmeseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Evet, burada bir önceki videomuzda çok kötü olaylar yaşamıştık arkadaşlar. Şu lanet dondurmacıda bir dondurma yiyip, zor şartlar altında bir dondurma yiyip zar zor para bulup bir dondurma almıştık arkadaşlar. Ve sonra o dondurma zehirli çıkmıştı. Bu yani yediğimiz dondurma bizi zehirlemişti. Ve o dondurmayı alana kadar gerçekten çok yorulmuştuk yani. Bayağı yorulmuştuk. Lan örümcek. Bak bir dur. Bir dur kardeşim. Bak bir dur. Zaten bu dünyada fakirim, hiçbir şeyim yok. Ne olur. Köylüler bana yemek verir misiniz? Oğlum ölmüyor lan. Ha. Köylüler yemeğinize ihtiyacım var. Yemeği olan var mı? O ne lan öyle? Neyse arkadaşlar, bir tane dondurma almıştık. Böyle bayağı uzun uğraşlar sonucu dondurma almıştık. Sonra o lanet olası dondurma bizi zehirlemişti. Her neyse gidip arkamda creeper patladı. Şuradan biraz saman alayım da kendime biraz ekmek yapayım ya. <laughs> Köylüler kusura bakmayın. Açım aç. Crafting table olan var mı? Köylüler. Köylüler. Oğlum crafting table olan yok mu? Selamünaleyküm. Aa, bu neymiş lan? Hastane yapmış arkadaşlar. Bence gerekliydi. Köyde zehirlenen biri olursa aha yemek. Kardeşim yemekleri alıyorum ama sıkıntı yapmazsın değil mi? Vallahi çok acıktım ya. Allah razı olsun, eyvallah kanka. Buraya bir hastane yapmış arkadaşlar köylüler. Yani bence de gerekli bir hastaneydi. Çünkü yani o dondurmacı herkes zehirli olmalı. Bakalım iş sıra var mı? İyileştirme sağlık iksirleri var. Ve bir de rapor diye bir kitap var. Raporda ne yazıyor acaba? Günlerdir bütün hastalar aynı şikayetle geliyor ve ilk bakışta bir virüs olduğunu sanmıştım. Ancak bu herhangi bir yerden bulaşan bir şey değil. Bu bir zehir ve aşırı bulaşıcı bir zehir değil. Ancak öldürücü olmamasına rağmen öyle bir acı veriyor ki insan bayılarak, eğer vücudu yeteri kadar güçlü değilse organları iflas ediyor ve öyle ölüyor. Şimdiye kadar o şekilde ölen 3 köylü var. Ancak hastalık neredeyse herkese bulaşmış durumda. Merhaba, tedavi olmaya mı geldin? Tamam. Raporu koyup gidiyorum. Arkadaşlar bu köyde son zamanlarda 3 kişinin öldüğünü söyleniyor bu zehir yüzünden. Bence o 3 kişi zehir yüzünden ölmedi. Çünkü bir önceki videoda dondurmacıyı köylüleri öldürürken görmüştük. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam yorumlara yazın yani. Öyle bir şey olmuştu. Köylere saldırıyordu diye hatırlıyorum. Köylere saldırıyordu ve köylüleri öldürüyordu arkadaşlar. Bence onlar yediği dondurmadan değil.
Ya da ondan da olabilir, hiçbir fikrim yok. Dondurmacı burada mı acaba? Lan! Hala kapalı arkadaşlar. Ya oğlum hala açmadı bu adam ya. 3 gündür açık değil yalnız burası ha. 3 gündür sabah oluyor akşam oluyor, kayboldu bu adam. Acaba kaçtı mı ha? Şşş, o kadar köylü öldükten sonra korkup <laughs> niye ne yapıyorsunuz ya? Köylüler öldükten sonra acaba korkup kaçtı mı dostlarım? Ne diyorsunuz? Ya niye bu kadar canavar var ya? Oğlum peşimi bırakın ya. Ben bir uyuyayım uyuyayım arkadaşlar. Şu canavarlardan bir kurtulalım. Belki fırtına da durur. Sürekli yağmur yağıyor. Şimşekli şimşekli yağmur yağıyor. Korkuyorum. Şu fırtına bitsin de uyuyayım uyanayım arkadaşlar. Tamam, uyandım. Ve fırtına sanırım bitti. Değil mi lan? O bir şeyler. Aa. O ne lan? Arkadaşlar Creeper'a ne olmuş öyle? Lan! Creeper yoksa sen de mi dondurma yedin? Bir dakika. Lan! Dondurma yiyen Creeper beni öldürdü. Güçlü bir Creeper'mış. Ve elimde bir zombi kafası var. Tamam, bunu buraya koyacağım. <laughs> Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar bu Creeper sanırım dondurma yemiş, bilmiyorum. Bayağı da patlattı burayı. Köylüler kusura bakmayın, vallahi benim suçum değil. Creeper patlattı ya. Gerçekten benim suçum değil. Yemeklerim, yemeklerim orada. Benim suçum değil, üzgünüm köylüler. Yakında tamir edersiniz herhalde. Ben şimdilik gideceğim. Lan! Burada mısın? Dondurma! Şşş! Kırarım lan camlarını mamlarını. Lan! Ekran karardı. Ne oluyor arkadaşlar? Nereye geldim lan? Ah! Merhaba köylüler. Bir anda ekran karardı. Bir şey oldu karakterime. Sanırım dondurmanın etkisi de. Bir yere geldim. Artık bir deneksin. Yapacağım zehirli dondurmaların vereceği etkileri senin üzerinde deneyeceğim. Ölmeyeceksin. Ama keşke ölsem diyeceksin. Bir dakika lan. Lan! Kurtarın beni buradan. Köylüler nereye geldik biz? Aa! Dondurmacı! Arkadaşlar! Oh! Yavaş düşüş. Bu oh! Gece görüş zehir. Dur! Köylülere zarar verme, dur! Ya ne yapıyorsun? Oğlum bir şeyler atıp duruyor. Denek miyiz biz şimdi? Köylüler durun. Siz ne kadardır buradasınız? Ne kadardır buradasın? Dur, cevap ver. 3 gündür buradayız. Oğlum 3 gündür size acı mı çektiriyor bu? Bir dakika. Raporda, yani hastaneden okuduğum raporda 3 köylünün öldüğü yazıyordu. Ama burada 2 köylü var. Sanırım bir tanesi gerçekten öldü. Sanırım bir tanesi gerçekten öldü arkadaşlar. Bir tanesi sanırım gerçekten kayıp arkadaşlar. Hepsi senin suçun dondurmacı. Her şey senin başının altından çıkıyor. Yapma, dur. Dur. Bizden ne istiyorsun? Bir dakika. Hayır. Köylüler.
Bir de gidiyor arkadaşlar, köylüleri öldürdün. Arkadaşlar o dondurmacı bir katil. Ve ben buradan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Elimde sadece kemik, saman ve birkaç şey var. Bilmiyorum buradan nasıl kurtulacağım. Ve biraz daha burada kalırsam bu beni de öldürecek burada. 3 tane köylüyü öldürdü ve beni de öldürecek. Tamam. Şimdi zehirlerin nereden geldiğini tespit etmem lazım arkadaşlar. Beni öldürecek şeylerin nereden geldiğini keşfetmem lazım. Sanırım şuradan zehir atıyor. O zaman şurayı kapatırsam sanırım bir daha zehir atamaz. Evet. Tamam, zehiri durdurdum. Orada da bir zehri var. Tamam, o zehiri de durdurdum. En azından kendime bir yaşam alanı oluşturabilirim arkadaşlar. Oradan ne atıyor? Zehir. Tamam. Şuradaki de zehiri kapatırım. Burada ne var? Yavaşlık. Yavaşlıkla yaşayabilirim arkadaşlar. En azından canımı götürmüyor yavaşlık. Tamam. Başka nereden bir şey atıyor? Orada arkadaşlar zehirli dondurmaları sanırım orada yapıyor. Orada kazanlar var. Tamam. Bir tane de şuraya koyacağım arkadaşlar. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten beni buraya mahsur koydu ya. Şu an burada bekleyeceğim böyle. Onun orada dondurma yapmasını mı izleyeceğim? Sesimi de duyuramam. Kapatmış her yeri. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yap? Belki düşün, bir yolu bulmam lazım. Çürük et, ip. İp, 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 ip. Allah'tan bu topraklar yanındaymış arkadaşlar. En azından zehir attığı yerleri kapattım. En azından beni öldüremeyecek. Ama bir süre. Yani en azından bir süre. Açlıktan ölmediğim sürece ölmeyeceğim. Ama şimdi ne yapacağım? İpim var. İpi acaba şuraya bağlarsam. İpi şuraya bağlarsam. Tamam mı? Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Enderman kafası falan. Nereye geldim ben ya arkadaşlar? Ben videoyu bitireceğim çünkü buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ve yorumlarda yardımınıza ihtiyacım var. Nasıl çıkacağım ben buradan gerçekten bilmiyorum. Elimde sadece çürük et, meşale, buğday tohumu, kemik, buğday ve pişmiş koyun eti, bir de ip var. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum dostlarım. Hiçbir yeri kıramıyorum. Yani ha, ipim. Hiçbir yeri kıramıyorum ve ne yapacağım bilmiyorum. Gitti, nereye gittiyse bitti, gitti bilmiyorum. Dondurmacı bir yere gitti arkadaşlar. Her neyse. Ben şimdi kaçıyorum. Ne yapacağım bilmediğim için yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakın burada garip garip şeyler var. Dondurmalar var. Çiçekler, miçekler, garip garip ışıklar, simya şeyleri falan var arkadaşlar. Neyse ben şimdilik videoyu bitiriyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Aşağıda iki tane video çıktı dostlarım. İzlemediyseniz onları izlemeye devam edin. Şuradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa mutlaka kanalıma abone olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onlar da videoyu izlesin. Fikirleri varsa yorum yazsınlar arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.